Cümleten selamun aleyküm. Şimdi Altay'a şey yapacağız. Altay'ı bir tımar etmeye çalışacağız, işte yaklaşmaya çalışacağız. Hele bakalım nasıl olacak. Altay bayağı iyi oldu. Kilo da aldı biraz. Gelişimi çok iyi. <laughs> Bir şey yapmaz lan, bir şey yapmaz.
Yaladı.
Ananı seveyim mi dedin?
Ananı seveyim.
Evet, Altay'ı açtık şu an. Altay gel.
Gel Altay.
Hayır salmışsın.
O gel bak şimdi. Bak elimde.
Şimdi Altay'ı açtık.
Tamam. Bak gökçüyü aldı. Bak.
Hmm.
Alıştır. Gel, eli alıştırıcı.
Şimdi
Alıştırmazsan dur süngeri var oğlum.
bugün binemeyeceğiz. Çünkü eğer seti gelmedi daha.
Dur süngeri var.
Kilosu daha oturmadı değil mi abi? Kilo aldım biraz.
Kilo gerek yok kiloya. Kiloya gerek yok.
Yok, kilosu
Dün getirdim lahana verdim. Kırmızı lahana, beyaz lahana, marul.
biraz daha iyi. <laughs>
O yok.
Kilosu biraz daha iyi şu an. Şimdi buna bir eğer sipariş ettik.
Acıktın mı oğlum?
Ee, göğüslük sipariş ettik.
Acıktın mı?
Martingale. Ee, ondan sonra işte o boyun şeyi.
Elbise bak.
Başlık, sıfır bir başlık sipariş ettik.
Gel. Gel.
Oho, şunu bir tımar etmek lazım.
Gel.
Tımar seti de aldım abi.
Aldın mı?
Bizi normalde yaklaştırmıyor. O yüzden bakımsız kalmış. Şimdi bir tımarla, tımar setiyle tımarlayacağız.
Yaparım onu ben yaparım onu. Altay.
Yaklaştırsa?
Altay gel oğlum. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım. Gel çabuk. Gel yanıma. Gel. Niye kaçtın?
Aferin.
Niye kaçtın? Gel bakayım. Oğlum. Hayvanı dövmüşler orada. Bu hayvanı vurmuşlar.
Vurmuşlar. Abo, korkuyor.
Vallahi.
Doğru, çekiniyor biraz.
Evet. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum.
Altay.
Gel. Heh, al da ye. Al da ye oğlum.
Yok, kilosu iyi oturmuş. Kaburgası, maburgası gözüküyordu.
İyi yok yok iyi. Ama arpayı verdik mi kuduruyor işte.
<clears throat> He ya, arpa, <laughs> ar, arpası fazla geliyor.
Kepek alacağım. Yarın kepek alacağım.
<laughs>
Yarın kepek alacağım bunu. Kepek ver dediler. Karıştır biraz kepek. Gel oğlum. Gel. Gel ona gel. Gel.
Ha, o içeriği keşfediyor abi.
Yani yok içeri girip çıkırsa bir şey yok.
Altay al oğlum. Gel.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Koş koş koş. Gel oğlum.
Gel. Altay gel oğlum. Gel.
Aferin oğlum. Aferin.
Gel.
Bir de sert yiyor. Çeker alırken var ya, kafasıyla böyle şey yapıyor.
Gel.
Baksana.
Tamam bak. Bak.
Şimdi güzelce bir tımar etmek lazım.
Bak. Al bak.
Aferin.
Bak. Dur, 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 dur. Dur. Dur oğlum. Dur, dur, dur.
Ha, Patrondan şey aldım.
Dur.
Tımar seti aldık. İçinde ne var? Bu kaşık var.
Dur.
Kaşak.
Kaşık.
Şu da nalı için. Nalın etrafı için. Şu süngerimiz. Şu da ayakkabı parlatıcısı. Tarak.
Bu da sert, daha sert. Gel bak hele Nurettin abi.
He. Ha şu şey işte.
Bu neymiş? Bu da hava mı basıyor? <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Değişik bir şey bu.
He.
Allah Allah.
Gel buraya.
Neyse öğreneceğiz yani yavaş yavaş. Zamanla öğreneceğiz.
Hepsini yavaş yavaş.
E kimse anasının karnından at öğrenmedi.
Gel buraya.
Aslında şey oluyor değil mi abi böyle? Altay gel oğlum. Altay.
Gel oğlum.
Oo, özellikle o kıçının etrafı abi çok kirlenmiş ya.
Gel. He, yok. Gel. Ya, İçeride.
Bunu güzel bir şey yapmak lazım. Tabii ki geldi ha. Ha şey, şu bak gezdir.
He, uzun mu? He.
He, yular şeyi de aldım bak. Bu üzerindeki şununki yok mu?
He.
Onu çıkarabilirsek abi bunu da takalım.
O içeride kalsın.
Ya da içeride kirleniyor he.
Bunu bunu dışarı çıkarttığımızda yapak onu. Gel Altay.
Ne ya?
Gel.
Yaklaş Yılmaz çek.
Gel. Gel.
İçeride ağzımıza tükürüyor ama.
Gel Altay. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oraya gel. Gel.
Bu niye böyle kısa? Acaba dolandırmışlar mı bilerek?
Dur. Dur.
Heh, Yılmaz çek.
Dur. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. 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 Dur hele. Tamam. Şşş.
Tekme atıyor.
Yapma.
Abi, abi sol tarafında olman lazım Nurettin abi. Yan, sol, sağ tarafından değil, sol taraf.
Dur. Tamam vereceğim dur.
Sol taraftan.
Dur. Dur tamam vereceğim dur.
İnek tekme atıyor.
Ama ben bundan korkuyorum.
Korkma oğlum atan.
<laughs> Sen korkma diye sen korkuyorsun.
Ha, sol tarafından.
Dur. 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 Tamam. Yapma. Tamam.
Aha.
Tamam gel bırak. Gel bırak. Dur. Dur bakayım.
Şimdi bir tekme atar ölürüm ben hiç.
Yapma. Tamam. Tamam sensin tamam sensin tamam sensin tamam.
<laughs>
Tamam tamam sensin tamam. Tamam. Tamam dur. Tamam. Yürü.
Lan lan yavaş yavaş. Ana manyağa bak.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Alıştı ahıra ama.
He alıştı alıştı.
Altay gel oğlum.
O ne?
Yok koşuyor.
Bir şey olmaz koştum.
Çekilmez. Ey maşallah. Çok güzel at.
Of şuranın duruşa bak.
Altay gel.
Tamam iyi oldu. İyi oldu.
Öküz nasıl yiyor?
Abi kalçası niye zayıf kalmış? İçe doğru böyle boşluk gibi.
Ama işte onlar buradan öyle olur. Bunu köpek, gündüz köpekleri içeri koyacak, buraya bırakacak.
Aynen. Enerjisini atsın.
Koşacak, he, sırası. İçeride bunlar sıkılıyor.
Ellenmeyi, sevmeyi şimdilik istemiyor.
He.
Şimdilik hoşuna gitmiyor.
Şimdi biz de yabancıyık ya.
Hmm. Ha yeni geldi. Bismillah bir hafta oldu herhalde. He.
Ha.
Yedi gün oldu. Oo, tut da mı yiyorlar?
Yani, git. Arasını götürür.
Oho.
Gazını götürür yani.
Aferin lan.
Şimdi elimizde verek ki alışsın.
Hmm.
Nasıl yiyor öküz?
Yılmaz yaklaş yaklaş çek.
Ey zıgırık göbeğini de buldum. Göbekçi misin reisim?
Hı. Irzı gırık.
<laughs>
Ah.
Göbekçiymiş. Ha.
Oğlum parmağımı uçurma ha.
Al bu turpu da al iyi bakayım şimdi.
İyi beklediğimden iyi çıktı. Ben iki üç gün içeri giremeyince de korktum dedim.
Ee, yok. Yok yok giriyor giriyor. İçeri girip çıkıyor diyor. Eskiden koşup giriyordu. Şimdi kapıdan yavaşlıyor ondan sonra giriyor.
Bir hafta sonra izleyin. Dört nala koşuyorum böyle. Son at bükücü.
Asfaltta koşturmuyormuş ha.
Yo, asfalt değil abi.
Ham yol.
Hah, toprak.
Ham yol. Topraklı yolmuş. Baytar'la da konuştum. Baytar dedi onun on beş yirmi günde iğnesi var dedi. İğnesini bunu yapak dedi. Genel bakımı da bir şeyde bahar olmazsa dedi. Ben de ben söyleyeyim de dedim. Bu da bay.
Bak bu da yular ipi.
He, ben çamur oluyor içinde. Al, al onu.
Bu gezdirme ipi.
Al gel. Hay kökünü de yedim, hay kökünü de yedim.
Vay bu köpekler için de gezdirilir ha. Bunu Toma'ya baksana anca Toma'yı götürür bu. Toma'ya güzel olur. Altay gel. Altay. Altay bizi niye korkutuyorsun oğlum? Yapma böyle şeyler.
Yok onu elleme. O inmez ha.
Aferin. Bravo Altay. Aferin oğlum.
Al, al.
Al Altay.
Ben sana turpaları gelirim la. Sen ye yeter ki.
Hı hı.
Tamam, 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 tamam.
İnek şımarıyor.
Niye şımarıyorsun? Tamam gel. Gel git biraz. İçeri girme. İçeri girme.
Ho! Maşallah ya.
İçeri girme. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel.
Abi onun bu çamurlarını da temizlemek lazım da nasıl?
Ya şimdi temizle bak artık çabuk.
Yok yok içeri koyduktan sonra. Çünkü o nal arasına nal boşluğu. Gel. Gel baboş. Gel oğlum. Koş koş koş. Şşt, lan size demiyorum. Altay gel.
Sen soluklanamazsın. Gel oğlum. Al. Altay al oğlum. Altay. Aferin oğluma. Al. Toma. Al oğlum.
Altay gel oğlum. Gel sabahleyin gel. Gel.
Aferin oğlum.
Gel oğlum. Gel.
Al oğlum. Yok.
Onu ele kapatmamız lazım.
Şimdi bugün Altay'ın binemeyeceğiz, dışarı çıkaramayacağız. Belki dışarı çıkarak mı aslında?
Dışarı çıkartacağım. Uzun hangisi uzun?
Al şu, şu. Çünkü eğer seti daha gelmedi.
Bu uzun kısa gene kısa.
Ee, Martingeli gelmedi. Yo iyi aslında bu.
Gene kısa.
Bu orijinaliymiş. Herkes bu ölçü kullanıyormuş.
Yok biraz.
iki metre.
Ha. İki metre de.
Ama çok sağlam.
Sağlam canım onu.
Geç aslında dışarı çıkaracağımıza burada alışsın bence. Daha buraya alışmadı ya.
Tamam he.
Bence buraya alıştıktan sonra dışarı çıkaralım.
Elindeki baş.
O neymiş ya? O da hava basım, basma şeyi gibi değişik bir şey.
İyiymiş bu.
Sol tarafından yap abi. Sağ tarafından vuruyormuş.
Ya hayır. Altay. Gel oğlum. Gel. Gel. Dur. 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 Şşş. Tamam. Tamam. Dur. Şşş. Dur dedim. Dur. Geç. Şöyle geç. Şöyle geç. Gel şöyle yemeğini ye. Gel. Gel.
Ha, şu an nasıl rahat, rahat, rahatlamıştır.
Bırak. Ne edecek? Gel. Tamam. Bak.
Haydi. Tamam bak. Ne güzel hediye bak. Niye? Yok oğlum yok. Yok.
Daha güvenmiyor bence bize. Ya da tanı tanımıyor.
Ya güvenmiyor ya, güvenmiyor.
Aferin oğlum.
Şşş. Ay. Şşş.
O vurmak için değil. Kaşınıyor. O yüzden.
Ee. Oğlum daha ne istiyorsun Allah'tan ya? Vallahi ya. Bak hele ya.
Hı.
<laughs> Dayı nazik nazik.
Vur vur vur. Bastır bastır bastır. Bastır. Bastır tozlatsın bizi.
Götünü döner vurursa mahveder vallahi.
Yok. Dönmez dönmez de. Yitici. Herhalde iki elinden itici.
Hmm.
Sesleneceğim mi? Seslenmezsen bak.
Ananı seveyim. Bismillah.
<laughs> Bir hafta sonra dört nala.
Vur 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 vur.
Kurtlara eğittik vallahi ata yaklaşalım.
Ya at, at kurt gibi de. Ya at kurt da şey de.
Çapraz tekme atamıyor değil mi?
Yok.
Evet. <laughs>
Vur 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 şuraya koy. Kaşı kaşı kaşı. Ha.
Dairesel olacakmış böyle.
Evet daire. Ya işte yapacaksın ha. Hayvanı vurmuşlar, dövmüşler hayvanı bu hayvanı.
Niye dövüyorlar ki?
Ya gevezelik yapıyor işte böyle. Onun için hayvan korkuyor, tir tir uçuyor böyle. Alıştırmamız lazım.
Hmm. Ama çok güzel bir at.
Ya güzel de işte alıştırmamız lazım ha. Bir şey elimizde verecek, alıştıracak.
Öbür tarafa nasıl geçeceğiz?
Geçebilirsin bize.
Hı.
Aferin. Geç istersen öbür tarafa geç. Dikkat et gene.
O uçmasın üzerime.
Yok yok yok.
<laughs> Bitti.
Bir havuç daha.
Rüşvetle yaklaşıyor.
Altay. Ne oğlum? Ne oldu?
Havucu nasıl yapacağım abi?
Avcının içine, avcının içine bak.
Şöyle.
Bak bak.
E böyle <laughs> nasıl tutacağım?
Öyle yedik de yarım alırsan.
He he, yarım aldıktan sonra.
Tabii.
O zaman ancak şöyle yapacağız.
Tut ele dik.
Heh. Altay.
Aferin.
Al al.
Ha, ele tut ucun.
Tamam. Şimdi bunu da yan taraftan vereyim.
Ha, tamam, tamam.
Al.
Bırakma onu, aşağı onu ver ya.
Hı.
Tamam. Ha, bak ne güzel. Bizi seven yok böyle. Ne yarası?
Aferin oğlum.
Yazın bir güzel şeyler, havasını bir çimdirik. Çimdirirsek var ya, alışır. Yap yap. Yem yerken bir şey demez.
Rahatsız olmaz mı?
Yok yok.
<laughs> Yemek yerken.
Gir gir yanı başına gir gir gir. Gir.
Önden tekme atabiliyor mu?
Yok önden atmaz. Arkadan atar bak.
Her türlü şeyi soruyor.
Bu da yanda durmayacak. Arkada durursan atar. Tamam oğlum.
Tamam. Yok bir şey.
Tamam. Tamam.
Hı. Aferin Altay. Al bundan maydanoz. Aferin oğlum. Bismillah.
Yani biraz bir çuval da kepek alalım yanına.
Şu kıçının o tarafı çok kötü. Oraya geçebilseydim.
Ya ben geldiğim günde aşağıda aşağıda ellerdi böyle ya.
Allah Allah.
Vallahi hiçbir şey demedi ya.
Yok. Ha şurayı çok seviyor.
Ha bu sonunda he, iki gün içeride kaldı ya.
Hı hı.
Ondan oldu bu.
Hı.
İki günde oldu ne olduysa.
Sıkıldı içeride.
Tamam abi. Ha, gel lan. Bu inekten korkuyoruz. Dur. Şu hizmet hiçbir şeyde yok. Hem yemek yiyor hem de rahatlıyor.
He ya.
Tamam, sana demedim ama.
Tamam yok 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 yok. Yok dur.
Dur.
Kokuyor bu. Hayvan.
<clears throat> Tamam. Hiç sıkmayalım.
He.
İstersen ben buradan tutayım mı Nurettin abi?
Yok yok dur. O dur. Dur. Şş, dur. Dur oğlum. Dur dur.
Lan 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 salak.
Ne diyeyim lan? Ne diyeyim lan?
<laughs> Samandı.
Şşş. Bak. Dur. Dur. Arkada bu iş. Bak tel ya. Ne bu tel tel? Gel. Şşş. Dur dedim. Dur.
Aha.
Of. O nasıl tekmeydi lan, o adama değilsin.
Şerefsiz. Gel bakayım.
Yılmaz, aha.
Gel.
<laughs> Hemen havuç.
Tamam.
Al abi sakinleş.
Tamam bırak.
Al abi sakinleş. Altay.
Eşek.
Nurettin abi o nasıl tekmeydi?
Bak. Bak.
Ha.
Bak gördün mü? Avucun içini sıra bak.
Köpeklerdeki gibi.
He. Bak.
Aferin.
Gel. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur.
Şu taraftan çekeyim.
Gel. Gel. Dur. Kaldır. Kaldır.
Dur oğlum dur.
Bunu tuttu mu?
Hı?
Yapamaz.
Hı.
Tabii.
Bence zıp, zıplayıp vurabilir ama.
He. Yok.
altı yüz on dokuz hareket. Al oğlum.
Tamam.
Şey yok. Yılmaz oraya gelemez.
Kaldır ayağını. Kaldır.
O ayağı kaldırma işi için yapıyorlar abi.
Yok. O gaz içi de. Bak. Beni de tamam tamam. Dur. Tamam. Şşş.
Abicim beni bir bırak! Hah.
Gel buraya. Dur içeri.
Gel oğlum. Bak kara bakıyor.
Baya bak bak.
Bak gel buraya.
O nasıl tekmeydi dayı, bir o adama değse var ya öldürür hiç.
Gel buraya. Gel.
Adamı felç eder.
Dur. Dur.
Bir dakika.
Dur. Dur oğlum. Dur oğlum.
Bir dayı pis o.
Dur.
Temiz oğlum, daha kullanmadık.
Dur.
Bu ayrı.
Dur dedim. Dur bak.
He. Sıkıldım.
Dur tamam. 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 Tamam.
Gel.